Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte değişik bir video yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm, nasılsınız? Bugün kodlama.
Şimdi ilk önce buradaki şeyimizi silelim. Buraya.
Önce program, ne programı? Nerede yapıyoruz bu işleri?
Şimdi şuradaki siteye girin.
Nasıl giriyoruz buraya?
Şöyle açıklamayı vereceğim linkini. Buradaki linke gireceksiniz açıklamadan. Tamam, sonra buradaki bir tane kedi olacak burada. Tamam mı? Bunu silin. Şurada bir tane yuvarlak bir tane çöp kutusu işareti olacak. Onu basın. Sonra da buna basın. Tamam mı? Bas, bas. Ha pardon. Buna böyle üzerine basmadan böyle üzerinde tutun mouse'unuzu. Sonra da şuradaki paint şeyine basın.
Fırça.
Ve buradan da istediğiniz şeyi yapın. Yani istediğiniz karakteri yapabilirsiniz. Ben mesela böyle bir şey yapmak istiyorum.
Scratch Me programın, uygulamanın adı online arkadaşlar. Web tarayıcıdan girerek adresi ulaşabileceğiniz bir kodlama başlangıç uygulama platformu. Burada önceden hazırlanmış şablonları seçerek kendinize farklı uygulamalar yapabiliyorsunuz, değil mi dostum?
Evet. Şimdi ilk önce şuradaki Events'e sarıya tıklayın.
Ne yapacağız peki?
When this sprite clicked'ı buraya sürükleyin. Şöyle alabiliyorsunuz şunu. Neyse. Şimdi motion'a girin. Motion. Glide 1 second to random position. Bunu bunun altına koyun. Sonra mouse pointer deyin. Bakın şimdi ne yapacak.
Wow! Mouse'u takip ediyor.
Mouse'u takip ediyor. Bakın şimdi. Mesela. Gördünüz mü?
Harika.
Tıklayınca böyle yapıyor. Mesela bir tane daha örnek vermek istiyorum size.
Harika.
Şöyle. Ha. Şimdi şöyle yapın. Şurada bir tane buton olacak. Ona basın. Sonra burada Makey Makey'e basın. Çok değişik bir adı var. Bunu alın, tamam mı şimdi? Sonra da buraya bunu sürükleyin. Bu random position yapabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz.
Random karışık demek.
Ben mesela V butonuna W butonunu seçeceğim. W butonunu seçince bakın mesela şimdi
Mouse'u takip et. Mouse'u takip ediyor arkadaşlar.
W butonuna Her zaman basınca sizin mouse'unuzu takip ediyor. Şimdi bu aynı kontrolü kullanarak değişik bir mekanik yapacağız şimdi. Ve yine aynı butonumuz. Şimdi de dönme ayarı yapacağız.
Yani
Şuraya da move 10 steps. Buraya bunu yapın. Tamam mı? Şimdi mesela bunu değiştireceğim. Mesela A yapalım.
S'ye basıyor.
A yapalım. Bakın gördünüz mü?
Bu kendi etrafında dönüyor.
Böyle
Rotate özelliğiyle kendi etrafında dönebiliyor. Çok güzel. Animasyonlar yapabiliriz bu şekilde yani.
animasyon yapmak çok da zor değil ama yani ben daha başlangıçta olduğumdan dolayı yani daha dün mü başlamıştım?
Hı hı.
Hangi gün başlamıştım?
Evet, dün başlamış.
Dün başlamıştım, evet. Daha dün başladığımdan dolayı yani daha yeni öğreniyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Çok da güzel yani.
Başlangıç için hiç de fena değil.
Mesela şimdi biz kendimize bir arka plan yapalım.
Nereye giriyoruz, nereden giriyoruz onu da göster arkadaşlar.
Şimdi arka planı şöyle yapıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz, tamam mı? Böyle mouse'unuzu buraya basmadan böyle bekletiyorsunuz.
Bekletiyorsunuz orada.
Sonra da şuraya paint fırça şeyine, ikonuna basıyorsunuz.
Hı hı.
Basıyorsunuz ve size burada bir tane bir backdrop açacak. İlk backdrop'u silin ve şimdi Google Images basın buna. Google Images, bekleyin. Google görseller. Buna girdiğiniz an buraya istediğiniz bir tane arka plan yazacağım. Mesela ben şimdi bir tane yazacağım. Mesela şimdi buradan bir tane seçeceğim.
Oo, çok güzelmiş bunlar. Ama o zaten orada da hazır arka planlarımız var dostum, yok muydu?
Vardı ama biz kendimiz yapmak istiyoruz, anladın mı?
Ama hazır arka planları bir gösterelim istersen.
Hazır arka planlar şunlar. Bakın.
Evet, burada istediğiniz arka planı koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ister çizim ister fotoğraf. Bunlar uygulamanın size sunduğu hazır arka planlar. İsterseniz bunlardan, isterseniz de kendiniz Google'dan ya da kendi resimlerinizden bir tanesini, fotoğraflarınızdan bir tanesini uygulamaya alabiliyorsunuz.
Yalnız uygulamaya almak zor değil. Anladınız mı? Şimdi mesela bunu aldınız ya.
Mesela ben bunu veya şunu seçeceğim.
Hadi.
Tamam mı? Resmi farklı kaydet.
Ah, bunu edemezsin.
Bunu edemem. Evet. Peki buna bakalım. Evet, bunu JPEG olarak veya PNG olarak kaydedin bilgisayarınıza.
Ona bir isim verin.
Ona bir isim vermenize pek de gerek yok ama verebilirsiniz. Şimdi verdiniz ya.
Dosya file bölümüne gel. Yukarıda sağda, solda.
Şimdi burada bakın burada choose a backdrop şeyini burada mouse'unuzu tutuyorsunuz, tıklamıyorsunuz. Upload backdrop. Şimdi background indirdiğimiz şeyi seçiyoruz. Şimdi bitmap moduna geçin. Şurada bitmap, convert to bitmap, ona basın. Vektördasınız da vektöre gidin, sonra bitmap'a gidin. Şuradaki şeye tıklayacaksınız. Sonra burada bunu büyütün. Seçmeniz yeterli. Yani böyle şöyle yapmanız yeterli. O zaten direkt şey yapıyor, algılıyor onu.
Harika. Harika.
Mesela şimdi full ekran yapalım.
Harika. Taze simit. Oo. Yaptığımız işlemleri burada görebiliyoruz.
Bu full ekran.
Basit animasyon yapımı bu. Yani bunu ne olarak düşünebiliriz? Araba şekli yapsaydınız bunu yukarıdan bakıp bir arabanın gittiğini görebilirdik şu anda. Basit bir animasyonla, değil mi? Ya da bir top şekli yapsaydık topun gittiğini görecektik. Biz sadece bir yuvarlak yaptık.
Mesela bunu silelim, tamam mı? Ben bir tane yeni şey yapmak istiyorum. Aynı şeyi kullanarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Google Images tekrar aynı işlemi yapıp bunu aynı şekilde bir mesela
Kar, kar, kar. Ha, İngilizce yazalım. Araba. Dur, araba PNG yaz.
PNG.
Yukarıdan görünen bir araba fotoğrafı lazım bize. Üstten görünsün. İşte bu.
Şimdi arkadaşlar bunu farklı kaydettiği. Şimdi
Bence sadece o araba yeter. Ha, background, arka plan temizleyici. Tamam.
buna basın. Remove dot background. Öyle bir şey yapma, bir şey yapma.
Hemen, hemen gidelim.
Şimdi evet.
Basmadı, basmadı. O herhalde çalışmıyor.
Ya bastı. Bastı.
Hı.
O çalışıyordu ki. İyi de o çalışıyordu.
Geç açtı.
Ya hayır. Bir şey olmaz.
Harika olacak.
Evet, şurada çıktı arabamız.
Arka plan temizleyici de <clears throat> arabamızın her tarafını temizledik.
Şimdi buna bakalım. Bak gördünüz mü? Şimdi yapacağımız şey, gelin buraya arama kısmına indirilenler yazın. Evet. Burada çıktı. Kesin onu. Sonra da yapıştırın. Evet. Şimdi eskimizi şey yapalım. Evet, şimdi de upload, buna basın ve burada. İşte burada.
Hadi bu arabayı döndürelim.
Kostüm 1'i silin. Tamam. Şimdi bunu yine seçeceksiniz. Küçülteceksiniz şöyle.
Bayağı küçük.
Evet. Şimdi
Hadi bunu uygulayalım. Woo! Şöyle yapamaz mı?
belki
Şöyle yapamaz. Böyle gelsin, böyle dönsün. Hı? Yuvarlak dönsün böyle.
<laughs> çok çok güzel ya. Ya zaten yuvarlak dönüyor.
Hı.
Yani büyük yuvarlak mı dönsün?
Böyle, böyle dönsün burada. Çarpışma gibi böyle gelsin. Tur atsın. Hı? Olmaz mı?
Ha böyle.
Hı.
Onu yapamayayım artık yani.
Anlamadım. Hı.
Daha başladım yani.
Güzel.
Şimdi belki bu arka plan uymaz ama hayalinizden geçen arka planı istediğinizi yapabilirsiniz.
Hadi arka planlara bakalım. Bu arabanın altına koymak için bir parkur arayalım kendimize.
Yine Google Images. Google Images ana kaynak. Her şeyin ana kaynağı. Oradan gideceksiniz. Her şey oradan. Şimdi
Car Parkour Play.
Car background yazarsan arabanın arka planı çıkar.
Ha.
Car parkur.
Evet.
Car parkur background.
Parkur.
Evet, şöyle bir aşağı inelim.
Arabası yok galiba.
Bir tane bulursak oradan benzerlerini açabiliriz. <clears throat> Aa, car parkur maps diyelim. Aşağı inelim. Play diyelim buraya.
İngilizce biliyor musun?
İhtiyacımızı görecek kadar dostum ama üst düzey tabii ki. Bilmiyorum.
Sen şöyle yazdın Türkçe'de. Araba parkuru oynama. Ya çok saçma yani.
Özellikle böyle yazıyoruz çünkü ne aradığımızı, gerçekten de bunun adının ne olduğunu biz de tam olarak bilmiyoruz. Ya nasıl aramalıyız ki? Arabanın, araba yolu, araba parkuru.
Dur bekle.
İhtiyacımız olan şeyi biliyoruz ama
Bak. Karo diyeceksin, böyle bitti yani.
Ama yine de istediğimiz şey bu değil. Car Road
Background.
Maps'de, buna Maps'te bakalım ne diyecek. Ha, işte bak.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Biraz yaklaştı. Evet.
Aa, işte bu, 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 bu.
Dur bakalım. Bakalım belki daha farklı şeyler. İşte şöyle bir şey sanki
Ama
daha anlaşılırı.
iyi de ambalaj var.
Bakalım buna benzerleri zaten o değil ama ona yakın bir şey. Anladın mı?
Aa, şu, bu, bu, bu.
Dur, dur bakalım. Hemen hemen karar verme. İşte dediğim şey, aradığımız şey böyle tam olarak. Ha, tam olarak bu değil, biraz daha yaklaşıyoruz sanki. Evet, şuraya kaçabiliriz. Evet, bu biraz daha yakın. Senin böyle bir tane oyunun vardı, hatırlıyor musun dostum? Yere seriyorduk.
Aa, hatırladım.
Aa, evet, biraz daha yaklaşıyoruz sanki. Hadi daha güzeli, daha güzeli, daha güzeli gelsin. Daha güzeli gelsin, daha güzeli. Oo.
Hadi bunun daha güzeli gelsin. Bunun daha güzeli gel.
Artık güzelini bekleme.
Oo, harika. İşte bu güzel. Bakalım bunu verecek mi bize?
Ya, hayır, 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 öyle değil.
Ha?
Hayır, dur bekle.
Dur bir saniye.
Bana ver.
Dur. Bekle dostum, bekle. Tamam, bunu alabiliriz.
Hadi ama. Hayır, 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 öyle yapmıyorum. Hayır, öyle yapmıyorum.
Yap bakalım nasıl yapıyorsun. Aa, bir saniye. Orada çok büyük fark eder.
Ya dur tamam.
Orada çok büyük fark eder.
Ay.
Neden fark eder? Böyle yap.
Nereden bileceksin web olduğunu?
Aa, şöyle.
Web olduğunu nereden bileceksin?
Eğer böyle yapmazsan fotoğrafın kendisini değil, orada görünen kısmını, büyüklüğünü alırsın. Böyle yaptığın zaman ise
A, A, A. De hiçbir şey değişmiyor.
print screen yapacağız.
Aa, en kötü yol. Kalitesiz olur. O ama Google Image'ten alıyorsun sadece baba.
Evet.
Print screen yaparsan olmaz. Duydun mu beni? Print screen yaparsan olmaz.
Neden olmaz? Niye?
Google Images onaylıyor sadece.
Parkur der misin?
İndirilenler. Evet.
Hadi masa üstünde. Arabayı da ona göre küçülteceğiz.
Kafam karıştı. Dur.
Parkurumuzu büyütmeden.
Dur. Şöyle arkadaşlar büyütelim.
Harika. Evet, şimdi arabayı biraz küçült. Yola göre.
Bir de zaten çok küçük ki.
Yola sığsın araba.
Aa.
Biraz büyüt. Tamam. Böyle güzel. Hadi şimdi arabayı hareket ettir. <laughs> Harika oldu. <laughs> Evet. <laughs> Gidiyoruz. <laughs> Hadi bir yere. Oo, <laughs> harika park ettin adamı. Oo. Oo. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Binaların üzerinden atlayarak gidiyoruz maşallah. Oo.
Bir tane de kendimiz yapabiliriz ama öyle bir şey de var.
Evet.
Ha. Hep de hazırdan almak diye bir şey yok yani. İstediğimiz şeyi, hayal ettiğimiz şeyi Google Images'ten veya da kendimiz yapabiliriz.
Şu yolda gidip gel bakalım. <laughs>
Çok hızlı gitmiyor mu?
Çok güzel. Sonra bunu kaydedebiliyoruz mu?
Evet.
Video şeklinde.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Sign in'e basacağım falan. Evet bu. Şimdi arkadaşlar. Evet, bunu şimdi kaydettik. Project saved. Üstte şurada çıktı.
Hı.
Ve bunu adlandırabiliriz. Mesela ne adlandıralım bunu Red? Bana bir fikir ver.
Parkur, araba parkuru. Car parkuru olabilir. Birleşik yazalım, ayrı yazmayalım. Alt tireyle ayırabilirsin.
Neden?
Kelimeleri ayrı ayrı görmek isteriz hem de. Aynı zamanda da birleşik olur.
Şimdi de burada da bak gördüğünüz gibi car parkour. Şimdi buraya da açıklamanızı yazabilirsiniz. Hayal ettiğiniz bir tane açıklama. Mesela bir şeyler yazabilirsin yani.
Araba parkuru de. Hı hı, yeter.
Bu projeyi nasıl yaptım falan filan uzun iş. Böyle. İçine bak deyince de sana benim nasıl yaptığımı gösteriyor. Böyle kodlarını modlarını falan.
Hı hı. Başkalarının yaptığı projeleri de görebiliyoruz mu? Hadi görelim bakalım millet ne yapmış.
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Dur bekle ha.
Bakalım başkaları ne yapmış.
Hangisine girelim? Burada var.
Herhangi bir tanesine gel. Gözüne hoş görünen.
Moving banana.
Oyun yapmışlar. Oo, yükleniyor. Baya baya proje yapmışlar.
Evet. Çok fazla.
Oo. Oo.
Evet. Ne yapıyorum? Dur. Ha.
Evet, hepsinin ayağını kaydır muzla. O muz. Ha, yaşlılara değil. Ah, öldük.
Ha.
Hadi bir daha oynayalım.
Şimdi anladım.
Yaşlılara, engellilere dokunma ama diğerlerinin hepsinin ayağını muzla kaydır. Kaçırma. Evet, güzel. Dikkat et, araya yaşlı girebilir.
Bunlar muz yiyor.
Ay dikkat et. Ona değil dostum.
Ha. Buraya bastım ama nasıl oldu?
Hadi bir kere daha. Ben de sıra, ben de sıra.
Oh ye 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 oh ye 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 oh ye ye ye. Yaşlılara dikkat et bak.
Evet, bir şey yapmadım ben.
İçine bakabiliyoruz mu?
Aa, güzel. Güzel, eğlenceli bir oyun. Aynı zamanda kayıt da yapabiliyorsunuz buradan. Peki, buradan çıkalım, nasıl yapmış ona bakalım. Demiş ki şurada faydalandığı hikayesini anlatmış. Diyor ki sen bir muzsun. Ondan sonra doğal olarak bir muzsun sen ve insanların ayağını kaydıracaksın. Onları havada ne diyor? Yapabilirsen, yakalayabilirsen onların ayağını kaydır diyor sen. Ondan sonra evet, oyun hikayesi bu. Muzla ayağı kaydırmaca. How to play. Nasıl bir oyun? Diyor ki anahtarlardan oluşuyor diyor. Slide'larla yaptım diyor. Get artı bir point. Her muzda bir puan kazanmış oluyorsunuz. Güzel.
Evet.
Güzel. Bu arada bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Ben biraz şeker yedim. Hışırtı geliyorsa onların sesi bu. <laughs>
Dur bir tane daha yükleniyor.
Evet dostum, videomuzun sonuna geldik.
Yes.
Güzel videoydu. Güzel bir çalışmaydı. Tebrik ediyorum seni. Yani animasyon konusunda, kodlama konusunda başlangıç videosu arayanlar, başlangıç yapmak isteyenler bu tür platformlardan faydalanabilir arkadaşlar.
Yes.
Hayalinizdeki her şeyi yapabilirsin. İçeride kedi mi var? Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi pisi. Ne oluyor? Bu nasıl horlama arkadaş?
Oluyor.
Dozer misin sen? Elektrik direği gibi. Pu, pu, pu. Hadi bakalım.
Bu kabus görüyor. Ya neyse. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hayırlı bayramlar.
Hoşçakalın.